yirmi üç nokta altı Curved oyuncu monitörü. Kolay çıkarılabilir, takılabilir. Yan panel. Bilgisayarınızı özenle montajlıyoruz. Bütçenize uygun güç, fiyatıyla şaşırtan performans canavarı. Oyun zevkinizi zirveye taşıyan hediye oyuncu kulaklığı. Bağlantıyı yeniden tanımlayın. Bilgisayarınıza özel wireless adaptör ile. Bilgisayarınızın tamamlayıcısı akıllı bileklik. Oyunların hakimi olun. Bilgisayarınızla uyumlu gamepad ile kontrolü ele alın. Mükemmel anlar, mükemmel görüntüler. Bilgisayarınıza uyumlu Full H D kamera hediyesi. Bağlantıda özgürlük, bilgisayarınızla uyumlu Bluetooth adaptörü hediyesi. Oyun zamanı, bilgisayarınıza uyumlu Blackstar oyuncu klavyesi ile zaferin anahtarı. M on iki oyuncu mouse. Daha fazla imkan, daha fazla bağlantı, zenginleştirilmiş bağlantılar. i beş dokuz bin dört yüz F, on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D, sekiz gigabayt R X beş yüz seksen ekran kartı.
Atom Bilişim mağazasına sizleri bekliyoruz. Gel, oyun dünyasının kapılarını birlikte aralayalım.
Can't hold us back.